Hadi bak bilmeden yaptım bunu, bir şey demiyorum şimdi. Ama hadi ödülümüz var. Hadi bakalım. Diz bakalım tekrar.
Tamam.
Dizebilir misin?
Evet.
Hadi Yiğit Ali yardım et abiye. Abişe yardım eder misin? Gelin mi Karan? Aferin sana, çok güzel diziyorsun. Bekle hadi yardım et Yiğit Ali.
Ben
Sen de diz. Aferin sana. Aferin. Hadi yavaş yavaş kalkın. Şey bozmadan anneciğim. Aferin. Bir tane daha kaldı. Aferin. Yiğit Ali getir topu bakalım. Karan diğeri tepede kaldı anneciğim, dur. Al bakalım şunu. Hadi şimdi sırayla. Önce kim atıyor?
iyi.
Tamam Yiğit Ali. Hadi. Karan gel bakalım geriye, geriye gel. Yiğit Ali nereye attın? Koş getir. Nana. Şimdi Yiğit Ali topla vuracak.
İnsanı bulma.
Annem, annem.
Küçük bu topla bulma.
Küçük topla mı vursun? Tamam. Yiğido al bakalım küçük topla anneciğim. Ama bir daha öyle eline vurma anneciğim. Getir koridordakini, bak koridora gitti. Al Yiğido. Al bakalım. Hadi gel. Anneciğim gitti koridora, getir. Nano.
Nene.
Bul, gördün mü?
Nene.
Nano. Ops. Bir. Aferin. Yavaş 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 yavaş.
Ben yardım, ben sana yardım edeceğim.
Dur anneciğim daha bitmedi. Gel dizmeden gel. Hepsini... Aa, devrildi Karan. Hayır böyle değil anneciğim. Yiğido, Yiğido ayakla değil. Aferin size. Hadi bakalım tekrar dizin. Çok güzel oynuyorlar. Aferin çocuklar. Evet. Dizebildiniz mi? Dikkatli olun. Yavaş. Yiğit Ali. Yiğit Ali hayır. Bu, onlarla devirmiyorsunuz. Önce dizin onları, toplarla devireceksiniz, tamam mı?
Bravo.
Evet. Turuncu toplarla. Anneciğim hadi sen abisin. Sen dizer misin? Yiğido. Yiğido. Karan. Karan.
Yiğit! Karan! Uslu durur musunuz aşkım?
Karan neden böyle yapıyorsun?
Evet.
Hadi tekrar düzgün dizin bakalım. Düzgün diz. Hadi kazanana.
Güzel oynayacaksınız, tamam mı?
Kazanana ödül var. Hadi Yiğit Ali getir onu. Atma onu altına. Yiğit Ali onu getir. Getirir misin onu? Hadi getir bakalım.
Yardım eder misin Yiğit Ali'ye Karan?
Hmm.
Hadi yardım et bakalım. Yiğit Ali biraz yaramazlık yapıp onu altına attı çünkü. Çıkartabiliyor musun? Aferin. Abi olmuş benim oğlum. Abi. Aferin anneciğim.
Abi.
Abi. Yiğit Ali sen de topları getir.
Abi.
İyi yaşa. Diz anneciğim. Sen de topları getir Yiğit Ali. Getir. Getir bana ver bakalım. Ver. Bir. Daha getir. Bunu da ver.
Burada mı anne?
Evet. İki. Bak. Hayır hayır bana ver. Bana ver. Bak orada perdenin altında da var. Onu da getir. Turuncu topu getir Yiğit Ali. Turuncu top nerede? Karan gördün mü turuncu topu sen?
Evet.
Kafaya dikkat. Aferin. Yiğit Ali hadi sen de bowlingleri diz. Hadi bakalım.
Ben demeyeceğim.
Anneciğim önce diz. Dizer misin önce?
Bana.
Karancığım. Önce dizmen gerekiyor devirmen için. Neyse Hülya ile ben oynayayım bari. Hadi Hülya biz oynayalım.
Hadi biz oynayalım. E hadi siz oynayın o zaman. Güzel oynayın.
Anneciğim dizmiyorsun ki. Dur Yiğido, aferin sana. Hadi bakalım. Şimdi dizelim önce.
Çekiyor mu Sevgi?
Ha?
Nasıl çekeceğim?
Ama şey.
Sıkıntı yok. Oradan
Yok.
Tamam tamam dur.
asfalt çekeriz o.
Kafa yardım gelmedi.
Evet. Şimdi bunları diziyoruz arkadaşlar.
Kafa nerede ya?
Tuğba işe gitti.
Nerede?
İşe gitti.
Bu.
Karan bir tane daha.
Efendim anneciğim.
Bir tane daha.
Ne yapacaksın onu?
Ama dedi.
Karan bak o da altına mı gitmiş?
Bilmiyorum nerede?
Yok. Hani bir tane daha nerede?
Dedi.
Hayır, izin aldın mı teyzeden? Kapat orayı. Kapat.
Sana.
Kapat, teyzeden izin alacaksın.
Bak nereye gitmiş.
Ha.
Yiğit Ali.
Hadi Karan. Hadi bakalım.
Yok anneciğim yok.